Dur!
Gel buraya.
Dur, kaçma!
İmdat!
Elimizden kaçamazsın, dur!
Bir yere gidemezsin.
Yardım edin! Sinan!
Tut şunu.
İmdat!
Koş.
Kaçma!
Ah!
Gel, gel buraya.
Ah! Ah! Ah!
Dur.
Kimsiniz siz? Ne istiyorsunuz benden?
İğneyi çıkar!
Ah!
İğneyi çıkar hadi!
Ah!
Çıkar.
Ah!
Sıkı tut.
İmdat!
Hadi hadi!
Tut şunu.
Zaptlayamıyorum ki.
Tut.
Bırak!
Hadi hadi!
Bırakın beni!
Bas iğneyi bas!
Ah!
Tamamdır.
Ah! Ah! İmdat!
Yeter, gömün.
Şu karanlık gecenin bir sonu olmalı. Şu yağmurun, şu kışın. Şu karanlık gecenin bir sonu olmalı. Hiç dönüşü yok bu kaçışın. Ah, ben sever.
Sen ağlar gökyüzünde yıldızlar, aşk penceremden gülen bir çocuk sana bakar.
Aylin. Aylin yalvarırım gitme. Aylin. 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 Koşun, koşun. Yardım edin. Koşun çabuk.
Hadi hadi yürü, yardım edelim, koş.
Kardeş ne oldu?
Tamam kardeş, tamam geldik.
Koşun.
Dur dur, sakin ol.
Ne oldu birader? Ne yapıyorsun ya?
Çabuk yardım edin. Ölmek üzere çabuk.
Tamam tamam.
Hadi hadi kazıl.
Dur dur dur, sakin ol, dur.
Aylin. Bebeğim. Aylin. Yalvarırım sana bir şey olmasın. Aylin. Kazın dedim çabuk kazın. Kazın. Aylin. Allah'ım. Allah'ım yardım et bana. Hadi canım. Hadi ömrüm. Hadi bebeğim. Dayan. Durmayın kazsanıza ya. Çabuk olun. Kazsanıza be. Çabuk olun. Dayan. Kazın. Kazın be. Kaz. Kaz. Bebeğim. Bebeğim ne olur dayan. Hadi canım. Hadi ömrüm. Aylin. Bir tanem.
Kim bu abi, ne oluyor?
Dayan.
Allah Allah.
Yardım edin. Yardım edin. Yapsanıza bir şeyler. Yardım et. Yardım et. Yavaş. Dikkat edin. Ona zarar vermeyin. Kaldır. Kaldır ayağını. Kaldır.
Gel gel gel. Nefes almıyor gibi abi. Ölü galiba.
Kendine gel. Bırakma ne olur.
Hadi Aylin. Hadi bir tanem. Yaşayacaksın. Ölemezsin. Aylin. Aylin bebeğim. Hadi bir tanem. Canım. Canım. Bebeğim. Hadi. Hadi. Hadi gel. Tamam. Tamam. Hadi. Hadi gel. Hadi nefes al. Hadi. Derin derin nefes al. İyi misin? İyi misin? İyi misin canım? Hadi. Hadi bebeğim. Hadi.
Sinan. Sinan ne oldu? Neredeyiz?
Tamam. Konuşma. Konuşma, yorma kendini. Korkma. Korkma bebeğim. Ben buradayım bak.
Çok korkuyorum Sinan. Götür beni buradan. Götür.
Bebeğim. Bitti canım. Bitti.